Hain tavşan. Ay, ay. Pişik oldum bunun içinde ya.
Niye tavşan değilsin Ramo?
Tavşan öldü.
Tavşan yok mu?
Yok, kaçtı. Tavşan kaç, tavşan kaç, kaçtı. Bunalmıştı 2 gündür.
Gidelim. Hemen o kostümü giyiyorsun Ramo.
Tamamdır abicim bu iş. İddiayı ben kazandım işte.
Nasıl oldu bu iş Serkan? Daha hiçbir icraatını görmedik.
Abi akşam yemeğe çıkıyoruz Başak'la. Hala inanmıyor musun yani tavladığıma sen?
Ona bakarsan öğle yemeklerinde benimle yiyor. Bu benim Başak'la çıktığım anlamına gelmez ki.
Sen resmen kıvırıyorsun abicim.
Kıvırmıyorum kardeşim. Bir yemekle kız tavlanmaz. Yani gol de lazım, gol. İnanmıyorsan Yeşim'e soralım. Yeşim, bir şey soracağım. Sen genellikle akşam yemeklerini kiminle yiyorsun?
Genelde burada Ramo'yla yiyoruz.
O zaman sen Ramo'yla çıkıyorsun.
Ne alakası var şimdi?
Gördün mü oğlum? Bir yemekle iddia kazanılmaz.
Yakında golümü atıp 3 puanı kazanınca bakalım bu sefer ne bahane uyduracaksın Ahmet Efendi.
Ben bakıyorum.
Tamam.
Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hayrola?
Başak'la yemeğe çıkıyorduk da İpekçim. Geçerken bir uğrayalım dedik.
Olağanüstü görünüyorsunuz, olağanüstü.
Beni boş ver İpekçim. Bakar mısınız şu güzelliğe? Hadi bu kadar güzelsin. Aynı zamanda bu kadar da zevkli olabilir mi bir insan? Ne kadar şık görüyorsunuz değil mi?
Ay yapma Serkan, utandırıyorsun beni.
Hadi oturun, oturun buyurun.
Oldu bu iş. Hazırla 1000 lirayı.
Gol lazım, gol.
O da olacak herhalde. Bu gece yemekten sonra evlere dağılmayacağız.
Ne içersiniz? Kahve?
Vallahi harika olur kahve.
Olur.
Ahmetciğim yardım eder misin?
Kahvenin yardım mı olurmuş ya? <laughs> Allah Allah, enteresan yani. Ne?
Takdir etmek ne demekmiş gördün değil mi?
Beni bunun için mi çağırdın şimdi?
Evet.
Bir kere ona takdir etmek denmez. Ona Serkan'ın kızı tavlamak için yaptığı yalakalık denir.
Bana zaten tavlamış gibi geldi.
Umarım gol olmaz.
Hop, tavşan mı? Televizyonu açsanıza, maç var.
Maçı açamayız.
Ne demek maçı açamayız? Euro 2008 oynanıyor, maçı açamayız. Burada milli bir mesele var.
Siz geçen gün Portekiz'i tuttuğunuz için dayak yememiş miydiniz Osman Bey?
Dün dündür, bugün bugündür Binali. Bugün İspanyolum. İspanya Rusya'yı yenecek.
Kusura bakmayın, şu anda tavşan şovu var.
Ya bırak şimdi tavşanı ya. Euro 2008 diyorum. İspanya-Rusya maçı diyorum. Çocuklar bırakın hayvanı.
Hem takdir etmeyi bilmiyorsun hem de edene çamur atıyorsun.
Bırak Allah'ını seversen ya. Serkan'ı tanımıyor muyuz? Tanıyoruz işte. O köprüyü geçene kadar onun övgüsü, takdiri. Kızı tavlasın, yine bildiğimiz kazma Serkan'a dönüşecek.
Aynı sen yani.
Ama beni çok yanlış tanımışsın İpek.
İşte kahveler. Buyurun.
Çok teşekkür ederim efendim.
Başak.
Zahmet oldu.
Ne demek, ne demek Başak'cığım, ne kadar şıksın.
Teşekkürler.
Serkan ne kadar övse seni azdır.
Çok teşekkür ederim.
Ya aslında İpek de giyim kuşama çok özen gösterir biliyor musunuz? Yani böyle <laughs> yakıştırır kendine, yakıştırır.
Aa, kesinlikle, kesinlikle.
Ya bazen yani öyle kıyafetler giyer ki böyle moda dergilerinden fırlamış gibi durur. <laughs>
Yok canım, zaten pek vaktim olmuyor.
Aa, öyle öyle. Hem ayrıca hiçbir şeyin de ucuzuna kaçmaz Başak. Yani böyle nerede kaliteli şeyler onları bulur. Mesela <laughs> nerede en pahalı şey gider onu alır. Gerçi kıyafetlere verdiği parayla iki ev alırdık ama olsun. Hiç mühim değil. Önemli olan onun güzel olması.
Ahmetciğim, övüyor musun, yeriyor musun belli değil.
Övüyorum hayatım. <laughs>
Aa, biz artık kalkalım istersen Başak. Yemeğe daha fazla geç kalmayalım. <laughs>
Tabii.
Överken bile yerin dibine batırıyorsun. Mümkünse beni övme. Özellikle başkalarının yanında hiç övme.
Ya İpek sen hayatım beni vallahi yanlış anladın ha.
Ya nesini yanlış anlayacağım? İnsanların yanında müsrif dedin.
Aa, müsrif falan demedim İpek. Yani ben sadece kaliteli şeyler seçiyordum. İkisinin arasında dağlar kadar fark var.
Giyime kuşama harcadığı parayla iki ev alırdık ne demek?
Evet, iki ev biraz abartılı olmuş yani. Bir ev alırdık demem lazımdı.
Ay Ahmet, sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Ya İpek Allah'ını seversen kapatalım şu mevzuyu ya. Ben kötü bir şey demedim. Hele müsrif falan hiç demedim.
Dedin!
Ya demedim.
Dedin!
Demedim ki.
Dedin!
Çok romantik birine benziyor. Hala var demek böylesi.
Yeter bu kadar top çevirdiğimiz. Bu gece bu güzel futbolu mutlaka golle taçlandırmalıyım.
Diğerleri gibi aklı uçkurunda değil.
İyice kıvama geldi. Şöyle karambol yaratıp eve davet etsem kendi sahamda %100 atarım golü.
Ne kadar tatlı. Keşke daha önce tanışsaydım.
Ne kadar seksi. Sen daha önce nerelerdeydin be güzelim?
Bugün hasılat azaldı Ramo. Senin tavşan kostümün cazibesini yitirmeye başladı.
Nasıl yani? Ben bu kostümü çıkarabilir miyim?
Çıkarabilirsin.
Allah! Allah kurtuluyorum, kurtuluyorum. Elveda tavşanlık, merhaba insanlık.
Ne düşünüyorum biliyor musun? Madem çocuklar tavşandan bıktı, yarın kurt ol bence. Hem çocuklar için değişiklik olur hem de senin için.
Teşekkürler. Evet, tamamdır artık. Golün zamanı geldi. Kalkalım mı?
İyi olur. Saat epeyce geç oldu.
O zaman geceye sen de devam ederiz.
Ben de mi?
Tamam, bende olsun.
Eve gitmem lazım.
Madem o kadar ısrar ediyorsun, sen de içeriz kahvelerimizi.
Kahveleri içtik ya.
Demek kahve içmekle vakit kaybetmeye gerek yok diyorsun.
Ben eve gitmeliyim.
Peki ben ne olacağım?
Sen mi?
Yani ben de eve gitmem gerekiyor diyecektim. Baksana saat kaç olmuş.
Yemek çok güzeldi. Çok teşekkürler.
Rica ederim. Olamaz ya, gayet de iyi oynamıştım. Olay penaltılara kaldı.
Hadi gelmiyor musun?
Akşama ne yemek yapacaksın bakayım kocana?
Bir şey yapmayacağım anne.
Bir şey yapmayacakmış. Neden?